Yavru yavru Huma kuşu yükseklerden seslenir. Ay yar koynunda bir çift suna beslenir, beslenir. Zirvede bırakayım mı hocam? Sen ağlama kara gözlüm, kirpiklerin, kirpiklerin, kirpiklerin ıslanır, ıslanır. Ben ağlım ki deli gönül uslanır, uslanır. Ben daha son darbemi vurmadım. Evet. Dağlar ağardı kardan, haber gelmedi yardan. Dağlar ağardı kardan, haber gelmedi yardan. Ya gel ya mektup gönder,
kurtar beni bu dardan. Gözleri fettan güzel, gözleri fettan güzel, derde dert katan güzel. Eliden nere gidin, bize şer katan güzel.
Aman gene bugün başım ben borandır. Aman benim bugün başım yine borandır. Derdim veremdir, bu bilmem nedendir, bunu kimdir verendir.
Yar, yar gitti köyden gayrı, kalamam ben yardan ayrı. Çaldı da gitti. Ciğerimi yaktı da gitti. Şeytanı meleğim musallat etti başıma, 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 başıma. Dileylim, diley, diley, dileylim. Neler geldi? Bu benim uslanmak bilmez dert yürekli başıma.
Şu girişi bir daha alalım mı ne olur? Şu girişi, uzun hava kısmını.
Abi bir kerelikti o ya.
He?
Bir kerelikti o.
Bir daha, bir daha ama biraz daha abartabilirsin yani. Daha da abartabilirsin yani aradaki kısımları.
Ha, tamam.
Evet.
Gönlümü çaldı da gitti. Devam mı baya?
Devam, devam.
Şeytanım, şeytanım meleği musallat etti başıma, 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 başıma. Delay, delay, delay benim başıma. Ho!
Ağzınıza sağlık.
Kardeşim, hatta kardeşim, senin kaşan kurban, gözen kurban, saçan başan kurban. Her derdin bir çözümü bulunur kanka, vallahi bulunur. Kanka, kanka, gitme oralara, buralara, şuralara, şuralara. Katar'da bok mu var şimdi beni konuşturma oy oy. Kötü kötü şakalar yapma. Kanka gitme diyorum, İlla gideceksen de sana bir çift, sana bir çift lafım var. Eşar bana ya bağlama, yar bana yan bağlama, ben söyleyeyim sen ağlama. Zalim anan bana vermez, zalim anan bana vermez. Oturup da sen ağlama, oturup da sen ağlama. Helal oy, ne olur ne olur, helal oy, ne olur ne olur. Yar sen benim olsan ne olur, kız sen benim olsan ne olur.